Hepinize merhabalar kaktüslerim. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Şu an bir tane bir soru videosu çekiyorum. Şey soracağım. Siz kaktüslerim benim yüzümü görmek istiyor musunuz? Eğer çok istek gelirse, yüzümü görmek isteyen çok istek gelirse kanalımda yüzümü göstereceğim. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Video atmaya çalışacağım. Şu anlık video atamıyorum pek. Biliyorsunuz okullar açıldı. Benim de derslerime birazcık çalışmam gerekiyor. Bulduğum vakitlerde video atmaya başlayacağım. Kanalıma tekrardan dönüyorum. <laughs> Mutluyum şu anda. Yüzümü Vallahi bayağı bir istek gelirse. Yani bakacağım gelen isteklere göre. Ne kadar istek gelirse ona göre yüzümü göstereceğim. Şu anda ayaklarımı görüyorsunuz, bacaklarımı. <laughs> Hadi bakalım. Bu videomda bunu söylemek için bu videoyu çekiyordum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.